Selamlar arkadaşlar. Modern Arap Edebiyatı'ndan okuma yapmaya devam ediyoruz. Bugün 1956 senesinde Şevki Dayf tarafından kaleme alınmış olan Er-Rihlat adlı eserden mukaddime ve temhid kısmını okumaya çalışacağız. Şevki Dayf modern Arap Edebiyatı tarihçilerinin ve araştırmacıların en büyüklerinden birisidir. Pek çok eser bırakmıştır. Hayat hakkında detaylı bilgi için Diyanet İslam Ansiklopedisi ve Ulusal Tez Merkezi'ni ziyaret edebilirsiniz. Şevki Dayf bu kitabı niçin yazmıştır 1956 senesinde Er-Rihlat, Seyahatnameler? Kendisi zaten kitabın içerisinde buna cevap verecek. Edebiyat araştırmacılar arasında şöyle bir yanlış bilgi vardır. Araplar sadece şiir türünde ön planda olmuştur, nesir türünde ön planda olmamıştır. Düz yazı türünde eser bırakmamıştır. Bıraktıysa da şiir kadar ustaca olmamıştır bu eserler. Bu oldukça yanlış bir düşüncedir. Şevki Dayf da bu düşüncenin yanlışlığını ortaya koymak için Arap edebiyatı içerisinde Arap yazarlar tarafından ortaya konmuş olan düz yazıları bizlere tanıtmayı hedeflemektedir. Seyahatnameler. Seyahatnamelere gelecek olursak, seyahatnameler Antik Yunan ve Roma'dan itibaren edebi literatür içerisinde kabul edebileceğimiz geçmişi çok eskilere uzanan bir edebi türdür. Orta Çağ'da da bu türe verilen önem artmıştır. Özellikle dini seyahatler, hac ibadetlerini yapmak için yazarların şehirler ve ülkeler arası yapmış olduğu yolculuklar neticesinde bu tür zenginleşmiştir Orta Çağ'da. Ve yine coğrafi keşifler dediğimiz 15-16. Yüzyıllarda da bu türde kaleme alınmış eserler oldukça fazladır. Bu eserlerden bazıları coğrafi, bazıları deniz, bazıları kara diye adlandırabileceğimiz bölümlere ayrılmaktadır. Bunların detaylı açıklamaları kitapta zaten mevcut. Birazdan okuyacağız. 19 ve 20. Yüzyıla geldiğimizde ise doğudan batıya, batıyı tanıması ve batı eğitim sistemini yakından görmesi için gönderilen öğrenci heyetleri neticesinde modern dönemde bu tür zenginleşmiştir. Doğudan batıya giden öğrenciler tarafından batının yaşam tarzı, batının işte hangi şehre gittiyse o şehrin sokakları, gelenek ve görenekleri, adetleri vesaire kaleme alınmıştır. Ve yine batıdan doğuya gelen oryantalist çalışmalar yürütmek amacıyla gelen araştırmacılar tarafından da bu türde pek çok eser ortaya konmuştur. Yazılış amaçları birbirinden farklıdır. Bunlar hakkında detaylı bilgi edinmek için makalelere bakabilirsiniz. Haza ardun mucez li eşher kutubir rihlati indel Arab. Kassamnaha fihi aksamen fecealna minhel coğrafiyye vel bahriyye vel berriyye fil umemi vel buldan. Bu kitap Arapların en ünlü seyahat kitaplarına dair kısa bir sunumdur. Bu kitapları biz bu kitabın içerisinde bölümlere ayırdık. Örneğin bu seyahatnamelerden bazıları coğrafi, bazıları deniz, bazıları karasal seyahatnamelerdir. Garip gelebilir coğrafi seyahatlerin, daha doğrusu coğrafyanın bizatihi kendine özgü seyahatnamelerinin olması garip gelebilir. Fakat olan gerçekten budur. فَاِنَّ الْقَوْمَ لَمْ يَعْمِدُوا اِلَى الْكِتَابِ فِي الْجُغْرَافْيَ بِطَرِيقِ النَّقْلِ وَالرِّوَايَةِ عَنِ الْآخَرِينَ اَوِ السَّابِقِينَ بَلْ كَانُوا يَطُوفُونَ بِأَنْفُسِهِمْ فِي الْعَالَمِ الْإِسْلَامِ وَغَيْرِهِ وَيُقَيِّدُونَ مُشَاهَدَاتِهِمْ وَمَا يَقَعُ تَحْتَ أَبْصَارِهِمْ. Coğrafyanın kendine özgü seyahatleri olmasının garip gelebileceğini söylemiştik. Fakat olan budur. Çünkü Araplar coğrafya hakkında yazarken sadece başkalarından Veya kendilerinden öncekilerin kalem almış olduğu şeylerden gelen nakilleri ve rivayetlere esas almamışlardır. Bilakis kendileri İslam dünyasında ve onun dışındaki bölgelerde dolaşarak gözlemlerini ve doğrudan gördüklerini kaydetmişlerdir. Bu şekilde coğrafi seyahatnameler dediğimiz tür ortaya çıkmıştır. Yani İslam dünyasında seyahatnamelerin ortaya çıkması oldukça doğaldır arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e bakacak olursak pek çok ayet inananların, inançlıların yeryüzünde dolaşmasını salık vermektedir. Pek çok ayette bunu görebiliyoruz. Tabi buradaki dolaşmaktan maksat eski büyük devletlerin nasıl toza toprağa karıştığını görmek ve bundan ibret çıkarmaktır. Bu tarz ayetlerin ben etkili olabileceğini ve etkili olduğunu düşünüyorum Müslüman coğrafya içerisinde seyahatnamelerin yazılma sebepleri arasında sayabiliriz bunu. فأصبحت كتاباتهم الجغرافية في كثير من صورها رحلات بالمعنى الدقيق. Böylece coğrafi yazıları çoğu zaman tam anlamıyla dakik bir manada seyahatname olmuştur. Tusavvir ehvalen nas vel umran bil aynil basira laqita ala nahvi ma yara el qari fil fasl evvel min hazel kuteyyib. Ve insanların durumlarını, yerleşim yerlerini keskin gözlem yetenekleriyle bizatihi görerek aktarmışlardır. Okuyucuyu kitabın bu küçük kitapçığın ilk bölümünde işte bunları görecektir. Coğrafya hakkında yazılmış olan seyahatnameleri ilk bölümde tanıtıyor arkadaşlar. Şevki Dayf bunun açıklamasını yapıyor bize. Ve fi sebetir rihlatil arabiyye <clears throat> tubrizu rihlat bahriye ruviyet anit tuccar vel mullahine ve huvatil bahri huvatul bihari. <clears throat> Arap seyahatnamelerinin başlarında tüccarlar, denizciler ve deniz tutkunları tarafından anlatılan deniz yolculukları ön plana çıkmaktadır. Ve hiye tebde'u indel Arab bi mugamerati tacir yusemma Süleyman. Araplarda bu tür seyahatler Süleyman adıyla bilinen bir tacirin maceraları ile başlamıştır deniz seyahatleri. Kazefe bi nefsihi fi lucecil muhitil hindi vel hadi. Hint ve Pasifik Okyanusu'nun derinliklerine kendini atan. Kazefe bi nefsihi fi lucec. Lucec derinlik demek, karanlık demek. Hint ve Pasifik Okyanusu'nun derinliklerine kendisini atan Süleyman olarak isimlendirilen bir tacirin maceraları ile Araplarda deniz seyahatnameleri ortaya çıkmıştır. Sümme tettesi ve teştemil mugamerat uhra fil bahreyn el-ahmer vel esved ve fil muhit el-atlasi ev bahru zalamat. Daha sonra Kızıldeniz, Karadeniz, Atlas Okyanusu vesaire olarak adlandırılan diğer denizlerde de pek çok maceralar ele alınmıştır. Bu türde yazılan seyahatnameler bu denizlerdeki maceraları da kalem almış, anlatmıştır. Ve tededemmen hazihil mugamerat kesira minel ma'lumat anil bihar ve hayvanatiha ve esmakiha ve estafiha ve lekvamillezine yeskunune ala şevatiha. Bu türde yazılan eserlere bakacak olursak deniz hakkında pek çok bilgi vermektedir bize. Ve aynı şekilde deniz canlıları, denizde yer alan balıklar, ve deniz kabukları. Aynı şekilde bu denizlerin veya okyanusların kenarlarında, sahillerinde yaşayan insanlar, kavimler hakkında da pek çok bilgi sunmaktadır. Seyahatnameler bu bağlamda hem edebi bir tür olarak kabul edilmekte hem de tarihi bir kaynak olarak kabul edilmektedir. Tabii tarihi kaynak olarak kabul ederken farklı bilimsel <clears throat> metotları uygulamamız ve eleştirel bir bakış açısıyla bunları değerlendirmemiz gerekmektedir. Örneğin Katip Çelebi'nin seyahatnamesine bakacak olursak gerçekle uyuşmayan pek çok hayali kurgunun da yer aldığını görebiliyoruz. Aynı şekilde seyahatnameler bir yazarın bakış açısıyla anlatılıyor. Yazarın psikolojik durumu bunu etkileyebilir. Yazarın dini inançları <clears throat> aynı şekilde seyahat etmiş olduğu yeri tasvir ederken etkili olabilir. Yazarın kültürel, bilimsel seviyesi, entelektüel seviyesi de yine bu türde yazılan eserleri büyük oranda etkilemektedir. Ve yusagu zalik fi uslubin kasasiyyin bedi'in. Yuekkidu'l vaki'a ahyanan ve yunşi'u lana awalim hayaliyeten ahyanan ukhra. Mimma yarahu'l qari fil fasl sani. Misalen fi fasl sani. Bu tarzda kaleme alınmış olan seyahatnameler bazen gerçeği gözler önüne seren, bazen ise hayali dünyalar oluşturan mükemmel, harika bir anlatım tarzıyla sunulmuştur. İşte okuyucu bunu kitabın ikinci bölümünde görecektir diyor arkadaşlar. Emma rihlat fil umem vel buldan an tariqil berri ve fil kavafil fehiye kesiratun kesira mufrid. Karadan ve kervanlar yoluyla ülkelere ve farklı milletlere yapılan seyahatlere gelince bunlar son derece fazladır, oldukça çoktur. Ve hiye eyden mutenevviye ve aynı şekilde çeşitlidir. فمنها ما يقف عند بعض البلدان العربية كمصر ومنها ما يتجاوز حدود العالم العربي إلى عالم ناء بعيد كعالم البلغار وأوروبا الشرقية أو عالم الهند والصين أو عالم السودان وأفريقيا الوسطى. Bu kara seyahatnamelerine gelecek olursak bunlardan bazıları yalnızca Mısır gibi belirli bir Arap ülkesiyle sınırlı iken bazıları Arap dünyasının sınırlarını aşarak Arap dünyasından uzak diyarlara anlatmıştır bize. Örneğin Bulgarlar, Doğu Avrupa, Hindistan, Çin, Sudan, Orta Afrika gibi bölgelere yapılan seyahatnamelerde bulunmaktadır Müslüman yazarlar tarafından kaleme alınmış olan. <clears throat> Ve fi kulli hazihi'l avalim yektubu rahale bi mukhayyeletil kassas ellezi yesnud el vaki'a bil hayali vel hakika bil ustura ala nahvi ma yarahu'l kari fi fasl salis. Bu yolculukların her birisinde seyyahlar hikaye anlatıcısının hayal gücüyle, gerçeği efsane ile, kurgu ile harmanlayarak bizlere sunmuştur. Üçüncü bölümde ise bunları ele almış Şevki Dayf. Ve vakafna fil fasl rabi inde rihleti İbn Cübeyr fil alem İslami. Fakat arada aleyna hazel alem ardan kasasiyen şaikan ve iktesebna minhu ba'de suverihi'l hayye. İbn Cübeyr bize dünyayı son derece etkili bir anlatımla sunmuştur. Ve biz de onun bazı canlı tasvirlerinden bazılarını iktibas ettik. 4. bölümde bunları göreceğiz. İbn-i Cübeyr'in İslam dünyasında yapmış olduğu seyahatnameler. Ve fil faslil hamis tehaddesna an rihlet İbn Batuta. 5. bölümde İbn Batuta'nın seyahatnamesi hakkında konuştuk. İbn Batuta'nın işte Bulgarlar, Moğollar, Hint, Çin, Sudan gibi yerlerde anlatmış olduğu hikayeleri önem verdik, onları seçtik diyor. وَقَدْ يَشْفَ حِكَايَاتِهِ الْحَقِيقِيَّ بِحِكَايَاتٍ خُرَافِيَّ. O gerçek hikayeleri bazen hayali ve efsanevi hikayelerle süslemiştir. Ve huve fî kulli zâlik yutkin es-sun'atel kasesiyye. O tüm kitabı boyunca ustalıklı bir şekilde, yani ustaca hikaye anlatmıştır bize. Bu da aslında Arapların hikaye anlatma sanatında son derece etkili olduğunu ve bu konuda da şiir kadar ön planda olduğunu gösteriyor. وَلَا نُبَالِغْ اِذَا قُلْنَا. Şunu söylersek abartmış olmayız. İnne rihlat min ehemmi fununul edebil arabi lisebebin basit. Arap edebiyatının en önemli türlerinden birisi de seyahatnamelerdir. Bunun sebebi basittir. Ve huve enneha khabirun raddin ala tuhmeti alleti talama uttihima biha hazel edeb ve naksit tuhmete kusurihi fi fennil kısseti. Bunun basit bir sebebi var dedik. Arap edebiyatının hikaye anlatma sanatında yetersiz olduğu yönündeki suçlamalara en güzel cevaptır diyor seyahatnameler. وَمِنْ غَيْرِ شَكٍّ مَنْ يَتَّهِمُونَهُ هَذِهِ التُّهْمَةِ لَمْ يَقْرَؤُوا مَا تَقَدَّمَهُ كُتُبُ الرِّحْلَاتِ مِنْ قَصَصٍ عَنْ زَنُوجٍ إِفْرِقِيَّةٍ وَعَرَائِسِ الْبَحْرِ وَحَجَاجِ الْهِنْدِ وَأَكَّلَةِ لُحُومِ الْبَشَرِ وَصَنَّاعِ الصِّينِ وَسُكَّانِ نَهْرِ السُّقَلْجَ وَعَبَدَةِ النَّارِ وَالْإِنسَانِ الْبِدَائِي وَالرَّاقِي مِمَّا يُصَوِّرُ الْحَقِيقَةَ حِينًا وَيَرْتَفِعُ بِنَا إِلَى عَالَمٍ خَيَالِيٍّ حِينًا آخَرَ. Hiç şüphe yok ki diyor, bu eleştiriyi yapanlar seyahatnamelerin sunmuş olduğu şu hikayeleri okumamıştır. Bunlardan habersizdir diyor. Seyahatnamelerin sunmuş olduğu hikayeler neler peki? Afrika'daki zenciler, deniz kızları, Hint, Huccac, burası Huccac olacak, yanlış okumuşuz. Hint, Hindistan hacıları, ekaleti luhumul beşer, insan eti yiyen yamyamlar, Çinli ustalar, sanatkarlar. Burayı tam olarak bilmiyorum ama Sikolaca. Sikolaca nehrinin sakinleri, ateşe tapanlar, aynı şekilde bedevi ve medeniyet seviyesine ulaşmış olan insanların hikayeleri vesaire vesaire. Bunların hiçbirisini okumamıştır. Bu hikayeler bazen bize hakikati sunar, bazen ise hayali dünyalara götürür bizi. Şevki Dayf'ın farklı bir eseri vardı. Esatirul Arap Fil Usurul Vusta, Orta Çağ'da Arapların mitolojik anlatıları. <clears throat> O kitapta da aslında bunlardan bahsediyor. İşte deniz kızları, Ateşe tapanlar, insan eti yiyenler vesaire vesaire. O kitabı da bakmanızı öneririm arkadaşlar. Bu anlatılar tabii ki de Arapların hikaye anlatma sanatında ve kurgu konusunda usta olduklarını bize göstermektedir. وَقَدْ انتفعت بما كتبه الباحثون قبلي في هذا الموضوع وخاصة ما كتبه الدكتور حسين فوزي عن الرحلات البحرية في حديث سندباد القديم. وأرجو مخلصا أن يكون هذا الكتيب حافزا للقراء أن يعودوا إلى كتب الرحلات ليقرؤوها فإنها ذخائر نفيسة والله الهادي إلى سواء السبيل. Bu konuda benden önce kaleme alınmış olan eserlerden oldukça yararlandım diyor. Özellikle <clears throat> Doktor Hüseyin Fevzi'nin Sindibad'ın Hikayeleri adlı eserinden, Sindibad'ın Deniz Hikayeleri adlı eserinden oldukça yararlandığını söylüyor. Ve yine içtenlikle umuyorum ki bu küçük kitapçık, küteyyep, kitapçık demek. Bu küçük, küçük kitapçık okuyucuları seyahatnameleri yeniden okumaya, onları yeniden gözden geçirmeye teşvik eder. Zira onlar paha biçilemez <clears throat> kıymetli hazinelerdir. Doğru yolu ancak Allah iletir. Temhid kısmının tamamını okumayacağım arkadaşlar. Özet geçmeye çalışacağım. <clears throat> İnne tarihel insan <clears throat> innema huve tarih li muhavelatihi taarruf sümme saytara alel alem el harici min havlihim. İnsanlık tarihi aslında insanın önce çevresindeki dış dünyayı tanıma, ardından da onu kontrol etme çabalarının tarihidir diyor. Gerçekten de öyle, insan ilk yaratıldığından itibaren sürekli bir hareket halindedir. Sürekli bir yola çıkma halindedir. Bu yola çıkmaları neticesinde de gözlemleri sayesinde pek çok bilgileri gelecek nesillere aktarmıştır. <clears throat> Yine buralara gelecek olursak kısa tanıtım yapıyor burada. وَمِنَ الْمَعْرُوفِ أَنَّ مُلُوكَ مِصْرَ سَجَّلُوا رِحْلَاتِهِمْ فِي آسيا. Bilindiği üzere Mısır kralları Asya'daki seferlerini kayda geçirmişlerdir. وَعَلَى جُدْرَانِ مَعْبَدِ دِيرِ الْبَحْرِ بِمِصْرَ اُلْيَا tasavir bedi'a lisufunil meliketi. Burasını nasıl okuyacağız? Hatşeput min mulukil usre samine aşra ve hiye aidetun min rihletiha ila biladi Bunt fil cenub ve ekber zan ennehum kanu yutlikuna hazel ism ala biladi Somal ve ala nahmi ma cabet sufunel bahr el ahmer cabet bahr Rum. Örneğin Yukarı Mısır'daki diyor metnimizin tamamı. Örneğin Yukarı Mısır'da Deir el Bahari Tapınağı'nın duvarlarında 18. Hanedan'ın Kraliçe Hatşepsut'un gemilerinin güneydeki Punt yolculuktan dönüşünü gösteren harika tasvirler bulunmaktadır vesaire vesaire diyor. Bu denizler Kızıldeniz'i dolaştıysa Akdeniz'de dolaşmıştır diyor. İnsanlık aslında ölümsüz olmak istiyor. Bu seyahatnamelerin yazılma nedenleri, mabetlerin duvarlarına veya mağaraların duvarlarına yapılan işlemeler insanlığın kendinden sonra eser bırakma yaşama arzusunun da bir yansıması olabilir. Tabii bunun farklı açıklamaları da mevcut, antropologlar tarafından bu konuda çeşitli açıklamalar yapılıyor arkadaşlar. <clears throat> Biraz daha gelecek olursak burada kendinden önce işte Roma'dan, Antik Dünya'dan vesaire bahsediyor. Antik Yunan'da ortaya çıkan Batlamyus, Herodot vesaire vesaire. Bunların seyahatnamelerinden başlıyor. Ve sıra Araplara geldiğinde ise <clears throat> Arapların Hindistan, Çin, Atlas Okyanusu, Türkistan, Kafkas Dağları'nda vesaire dolaşarak bu türde, yani seyahatname türünde pek çok eser ortaya koyduğunu vesaire anlatıyor arkadaşlar. Yine birkaç kitabın tanıtımını yapıyor. Bunların tamamını okumamız mümkün değil. Birinci kısım Rihlat Coğrafiye, Kutubul Coğrafya. Bunları okumamız mümkün değil. Biz en sonuna geliyoruz kitabın. Sadece içeriğine bakacağız. Meraklı arkadaşlar kitabı okuyabilir. Mukaddime ve temhidi genel olarak okuduk. Eserin neden bahsettiğini anladık. <clears throat> İçindekiler kısmına da bakacak olursak ilk kısım Kutubul Coğrafya, El Mesalik vel Memalik Libni Havkal, Libni Havkal'ın kaleme almış olduğu El Mesalik vel Memalik adlı eseri önemli coğrafi seyahatnamelerden birisidir. Ahsenu Takasim fi Marifetil Akalim lil Makdisi. Yine Makdisi önemli bir İslam alimidir. Onun kaleme almış olduğu coğrafi seyahatnamelerden birisi. İdrisi'nin kaleme almış olduğu eserin tanıtımını yapıyor. Yine Kazvini'nin kaleme almış olduğu bir eserin tanıtımını yapıyor bize. İkinci bölüm Rihlat Bahriye, Deniz Seyahatnameleri. Süleyman'ın seyahatnamesi. Bunu zaten mukaddime kısmında da bize aktarmıştı. Arap seyahatnameleri Süleyman olarak adlandırılan bir tacirin maceraları ile başlıyor. Acayibul Hint, Berruhu ve Behruhu Liyezurk İbn-i Şehriyar. İbn-i Şehriyar tarafından kaleme alınmış olan Hint bölgesinin karasal ve denizsel açıdan acayipliklerini anlatan bir seyahatname. Araisil Bahr adlı eser var. Rihlat fil Umem vel Buldan, ülkelere ve milletlere yapılan, karalara yapılan seyahatnameler. Ebu Hamid el-Endelusi fi Şarkı Avrupa, Usame ibn Munkiz beyne Salibiyyin, Abdüllatif el-Baghdadi fi Mısır, Rihlat Muhtelife. Burada da dört farklı seyahatnameyi bize tanıtıyor. Dördüncü bölüm İbn Cübeyr'in seyahatnamesi, hayatı ve şehirleri dolaşımı hakkında kısa bir bilgi veriyor. Mısır, El-Aradi el-Mukaddes, işte Mekke, Medine, Kudüs bölgesinde yapmış olduğu seyahatnameler var. Irak, Şam ve vatana dönüş kısmını bize anlatmış. İbn Batuta'nın seyahatnamesini ise en son bölümde bizlere anlatmış. Bu arada İbn Cübeyr, İbn Batuta gibi seyyahların seyahatnameleri Batı'da pek çok dile çevrilmiştir. Türkçe çevirilerini bulmakta, Türkçe çevirilerini de bulabiliriz arkadaşlar. İbn Batuta'nın eseri çevrildi. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.